Selçuk İnan geliyor, gol de geliyor.
3 tane ben 2 tane 3 tane de Ümit atacak dedik.
Allah! Allah! Gol! Gol!
Merhaba dostlar, Muza TV kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ilk videomuz. Kendimi tanıtayım, ben Muzaffer, kısacası bana Muza derler. Videomuz Muza TV kanalı ilk bazında futbol.
Başlamayın lan.
Adam gibi durun şurada. Bak. Neyse arkadaşlar. Kanalımız futbol bazında video çekilecek. Bugünkü videomuz ise Fenerbahçe, önümüzdeki hafta Fenerbahçe Galatasaray derbisi var arkadaşlar. Biliyorsunuz. Fenerbahçe Galatasaray'mış, Beşiktaş'mış, Trabzonspor'muş.
Biliyoruz yani.
Bizi ilgilendirmez arkadaşlar. Önemli olan Türk olmak. Türk şeyin nerede?
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk önce bir kendimi tanıtayım. Ben Muzaffer. Bana kısacası Muza derler. Bizim ekipte, Fenerbahçe ekibinde Aydın abimiz var. Dino arkadaşımız var, Bosna Hersekli. Kendini bir tanıt arkadaşım.
Bosna çok Merhaba, nasılsın?
Hadi kaçın kaçın.
Galatasaray ekibine geçince Samet arkadaşımız var. Samet hoş geldin kanalımıza. <laughs> Ümit kardeşimiz var.
Irfan Can gel artık yeter.
Ve en sonda Muz Vargas. Muz Vargas, bir şey söylemek istiyor musun?
Vallahi yani katron yok geri geldi.
Evet arkadaşlar, videomuzda iki challenge olacak. İki challenge'ı kazanan video kazanıyor. Evet, kalecimizi de tanıtalım. Muco, Mücahit derler. Çok süper kalecimiz.
Bırak Mersin çok.
Onu da tanıtalım, alkışlayalım kalecimizi.
Çakma Altay.
O oldu mu şimdi? <laughs> Güzel oku, hadi devam et. <laughs> Ben şimdi bu videoya bakacağım. <laughs>
Flametto.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda iki tane challenge olacak. İki challenge'ı kazanan video kazanmıştır. Kaybeden ekip ise ceza yiyecek. Ya şimdi kıyama yok. Şimdi ceza falan yedik. Öyle bu mu? Ne çektiysen onu çekeceksin abi. Öyle bir şey yok yani. Fenerbahçe challenge'ı 20 metreden şut çekilecek.
Biz de 20 çekeyim.
İlk 7'ye varan challenge'ı kazanıyordur. Yama yok. Heh. En son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Biz sizi amacımız mutlu etmek. Böyle boy boy göstermek değil yani. Neyse bunu kesersiniz koymazsınız artık. <laughs> Neyse videomuza başlıyoruz.
İdemo.
Evet dostlar, ilk şutlarımıza başlıyoruz.
Kanka sen o topu bana ver, onu bilmezsin.
Ne oluyor lan?
Aldı mı bu işi?
Sebo çıpak lan.
Ben vurayım arkadaşlar. Sen vur, hadi vur abi.
Bir top olsun.
Selçuk İnan 2011-2012 sezonu.
Hadi lan. Allahu Ekber.
Adamım ya, adamım ya.
Ale magnifique ya. Edin Visca Başakşehir şampiyon.
Altay dedim sana Altay.
Hadi Galatasaray. Güzel mi? Onyekuru. <laughs>
Bir Onyekuru'dan koşu.
Galatasaray ekibi 2-0 önde. Bir Kadıköy faciası yaşamak istemiyoruz yine.
Mert senin yanına gönderme.
Hadi kafamıza kuvvet dostlar.
Niye lan?
Ah Musa, les gars, il faut marquer, c'est bien.
Non mais Fenerliler değişiyor.
İrfan Can gel artık ya.
Allah'ım.
Hey!
Kaleci!
Olmadı.
Bravo!
Ne tuttu la? Hadi.
Geldi. Ya Mus.
Oo!
Kaleci!
Müthiş.
Aslanım kaleci!
Kaleci müthiş çıkarttı.
Aslanım kaleci!
Aferin Muco, aferin.
Kaleci işte bu!
Muco, Muco. Pas at, pas ayağını.
İşte bunlar
Carton jaune.
Oldu mu bırak şimdi.
Galatasaraylı.
Oldu mu bırak.
Galatasaraylı bunlar işte.
Sen ne yapıyorsun?
La triche.
Çirkef. Neyse.
On est où là? On est en Turquie ou quoi?
Burada video yapıyor, sinir etmeyin adama.
Kaptan.
Geldi.
Anladığına diyeyim kuzum.
Oo! Evet.
Ay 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 ay. İyi görüyor musun?
Şansım pek yok arkadaşlar. Elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Tarık. Oh shit motherfucker!
Oo!
Çara bir gideyim.
Allez.
Vay Muco! Aslanım Muco! Aslanım! Galatasaraylılar ne vuruyor la?
Kapıyı da değil mi troisième?
Asıl şanssızlık bence ikinci direk ya.
Vas-y, allez-y,
Aynen.
İkinci direk ya.
Abi buna at, bizi geri yola getir.
Attends, C'est qu'est-ce que tu dis?
Moruk.
Tu dis qu'on va tous mettre un but là, 3-3.
Moruk. İşin şakası kalmadı çocuklar.
İyice görün.
6 Kasım. Oo, süper.
Elbel.
Gol!
Mete
Non,
Çok, çok, çok basit bir goldü.
tu l'as laissé.
Gol saymayalım da gol oldu işte.
Vallahi hep oraya vuruyor diye beklemedim.
Vuruyorsan adam gibi vur şu topu. Şurada millet bak.
Quaresma gibi vuruyor.
Aslanım! Evet! Çok kötü bir gol. Çok kötü bir gol ama bu gol bizi maça getirir abi.
Kaleci Fenerli la. Kaleci Fenerli. Kaleci Fenerli.
Oğlum ağlamayın lan.
La remontada.
Ağlamayın lan.
Il y a pas un poteau rentrant.
Nöbetçi Semih Şentürk.
Aïe aïe aïe. Ambulance, ambulance.
Ay ça fait mal.
Ya oğlum gitmen lazım.
Yok lan.
Dino eve gitseydi.
No.
Beraberlik. Yes. Mustafa hadi sende sıra.
Top sekmedi zemin.
Vallahi reklam
Arkadaşlar 3-3. Bu yavaşa vallahi cevabını vereceğim.
Attends, juste faut pas que. Cousin.
Onyekuru'dan koşu var. Çok
Muco! Aferin Muco.
Böyle çıkarıyor ya, kucağını çıkarıyor.
Ama? Tamam. Attends, Yanlış anons Bursa 2-1.
Vallahi
Hadi c'est pas qui au mieux. Hadi Samet. Aşktan sonra Vista. Attends, Samet Altıntop.
Knokball. Oha!
Yapıyor bak.
Hayvan gibi vuruyor lan.
O ne pis vuruyor lan.
Ne vuruyor lan? Çok canı ne pis.
Dönüyor lan. Tamam.
Magnifique. C'est propre.
Franchement,
Ne oldu?
Mais ça ferait beau si t'arrives à...
Ça Beyler, bu da 90'a gidiyor, iyice izleyin.
O Ümit.
Ben dedim yaparım. Mesut Ozil.
Ha oui. Hadi Mustafa.
Bir
Ne petit oui.
Yuri Tucci.
Ah,
Ne uğulasla yok lan.
Ben 3 tane attım moruk.
Selçuk İnan geliyor, gol de geliyor. Lan. İki tane ben iki tane üç tane de Ümit atacağım.
Gol! Gol! Çabuk.
Qu'est-ce qu'il y a lan?
Hadi hadi. Hadi son bir gol.
Yapabilir.
1, 2, 3. Kim baba? Kim baba? La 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 la.
Arkadaşlar ikinci challenge'imize başlayacağız. İkinci challenge'imiz ise la oğlum bir dakika durun ya, şurada video çekiyoruz ya vallahi bu.
Ona gol.
Başlatmayın lan şey adam gibi durun bak.
Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
İkinci challenge'imiz orta şut karışımı olacak. İlk 7'ye varan ekip kazanmış oluyor. Galatasaraylılar kazanırsa videoyu kazanıyor. Biz kazanırsak penaltıya gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi. Hadi beyler.
Enchaîne, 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 enchaîne.
Beyler Fenerbahçeli olarak kendimi affettireceğim. Şuradan ebeme tuvatak gebeme öpüyorum ellerinden. Kamer halam sağ olasın halam.
Ahmet. Hadi.
Enchaîne les gars, enchaîne, enchaîne.
Magnifique.
O adam.
Magnifique. Ada yedik amına koyayım. Magnifique.
Abiler bu gol sizin için. Dino. Yolla Emmoğlu. Yolla. Gol! Aslan parçası.
Kaleci armut topluyor la.
Allah Allah. Gol! Gol Dino. Bak be.
La Dino vallahi sen iki la.
Ya siktir lan. Gol!
Sayılıyor, sayılıyor, sayılıyor. Aynen. Evet arkadaşlar, ikinci bölgeye geçiyoruz. 4-2 skor var. 7'ye varan kazanmıştır. Haydi. Beyler bu sefer benim şansım. Haydi.
Haydi Dino, yolla Dino.
Bitir oğlum.
Gol.
Oo!
Ol bata.
5-5-2.
Satıyor.
Dino'nun güzel ortasına bakın arkadaşlar. Dino!
Oo Yakup.
Pour toi frérot, yolla.
Oo! Finish Dino. Game is broken. Olmuyor lan. Türkiye.
Evet dostlar, durum 1-1, kazananı belirlemek için penaltıya geçiyoruz. İlk 5 atan kazanmış oluyor.
Haydi bak. Haydi Muco. Oo. Yeah! Dino.
Verecek.
Bu atar. Yeah!
Hein?
Oh vallahi si on perd.
Toi, t'étais bien.
Gol!
Jose Ernesto Souza topun başında.
O üçümüze mi si?
Evet.
Ouh.
Aslanım Muza. Hadi Muco.
Dikkat.
Ouh.
Muco dimanche. Çok kolay.
Çok kolay. Ters köşe. İsi kuzen.
Evet. Ümit ilk penaltıyı kaçırdı. Bunu da kaçıracak. Allah'ın izniyle. Hadi yavrum oğlan.
Köpeğin duası kabul olsa da gol olmazdı.
Koma çekiyor. Vallahi Ümit.
Ümit.
Göstere göstere la.
Oo!
Vedat Muriqi. Ona kadar gidecek bari ya.
Vedat Muriqi.
Sen.
Kaç? 3-1. 3-1 beyler. 3-1 haydi haydi.
3-2.
3-2 la.
3-1.
Atıyor ama.
3-2.
<laughs>
No 4 4
Set yapmamız lazım ne abi?
2 set mi yapsam?
Ouais, égalité maintenant, 4-4.
Evet.
Sous la
Esselam.
Ben daha ne yapayım size?
Esselam.
Esselamu aleyküm.
Exo sikiyor.
Bari durdur dur.
Dino la la mets pas, la mets pas, la mets pas.
Baba.
Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Orada bir şey kadar.
Evet arkadaşlar, videonun en komik kısmına geçiyoruz. İlk önce Mucu arkadaşımıza alkışlıyoruz Çok güzel bir performans sergiledi.
Alkışlayalım beyler. Mucu bravo Mucu.
Gerçekten.
Sonra alırım parayı.
Demiştim ilk başta videoda kaybeden ekip ceza yiyor.
Ama biz çekerken uçuyor, siz çekerken yatıyor.
Ağlama lan ağlama.
Şimdi anlamadım niye burada bu anda bunu söylediğin için de neyse.
Hadi.
Arkadaşlar seçin nereye istiyorsanız.
Şiş kılıyor amına.
Beyler 3 penaltı kaçırdın. Affedin.
Hak ediyor.
Galatasaray taraftarından çok özür diliyorum.
Kaldırma fazla. Fazla kaldırma abi.
Siz koyun lan Fenerliler koysun.
Şöyle Fener'le teker teker koyalım.
Ahmet comme il va vous enculer le truc. Hein. Yapıştır.
Oo vallahi yapışıyor emmoğlu.
Comme il va vous enculer.
Ha şu arkasına koy arkasına.
Vallahi yapışıyor.
Arkaya koysaydın. Günaydın abi kanka.
Ata bekle. Bir gel ya gel gel çek gel.
Mustafa yapmıyor mu?
Ata Mustafa'nınkini de hazırlayalım.
Burada ben hak etmedim bile.
Sıslar. İyi.
Vallahi ben artık her şeyi
Beyler iyice yansın.
Ben her şey hazırdım ama buna hazır değildim.
Attends abi, c'est un peu flou. Arkadan yap, şuradan yap, bir şeyler yap.
Zoom zoom. Sen et tupa.
Şurada boş, şurada boş la.
Alo.
Aslanım benim. Çekiyor mu kızı? Evet, hazır mıyız? Kim çekiyor?
Gibi gibi. Belki ikinci.
Evet arkadaşlar 5 saniye bekleyeceğiz.
Ben.
Sonra adaları çekeceğiz.
Başla.
La t'arrêtes un coup hein.
Çek Deku. 1, 2, 3.
Kaldı.
Yandı.
Atalım bir derrière aussi.
Adam ki şey
Atalım bir derrière aussi.
Bir tane var. Adam ki peki Mustafa ki. Adam sonra peki bu daha değil.
Ema
Bunu ki sonra yap. Bunu ki sonra yap.
Ata gel. Ben Samet'i yapıyorum arkadaşlar. Tu kaldır Samet'i.
Mais genre, ça nique deux secondes après c'est bon.
Non, sur le coup. Ça va. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazır değilim.
Ya arkayı kim yaptı ben görmedim la. Vallahi bu kimse bir derrière, pas vu. Qui a fait derrière?
Evet Mustafa'ya çaktırmadan iki tane taktık.
İki aynı anda çekin iki o zaman.
Ve ikisi.
Adam. Bismillah.
Gerçekten.
Arkası mal arkası adam. Bir de bu arka niye yaptın? Sensuel. Adam.
İkinci çek.
Evet.
Yere yap. Hazır mısın Mustafa? 1, 2.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like unutmayın arkadaşlar.
Abone olun, abone.
Abone olun.
Sizleri öpüyoruz. Kalın selametle.
Hak etmedik, hak etmedik.
Bay bay. <laughs>